Video paylaşımlarından sonra bir balkonda yapalım. City Turizm. Vay, ikizin gelmiş. Lan. <laughs> Boku sermiş lan. Böyle tuhaf bir bağırsak durumum var. Kabız gibi. Bu taş gibi boktan olabilir. Bok decali. Çık. Yeni bir köpek edin be, onunla oyalan. Rahat bırak. O video görüntüsü bozuldu. Vay anasını. Oraya uzandık diyedir. Seçim yok uzandı. Yapacak bir şey yok. Karısı çocukları olan memleketinde Orhunların kapatması ve onun kardeşi peydahı bırakan Midamat. Yapacak bir şey yok. Tekrar başlatıyoruz. Paylaşmaya çalıştık. Buradan İzmirlilerden biri geçti elinde telefonla. Ve yüklerken tekrar müzik sesi. Müzik sesi ekliyor videoma. Kısa videoyu paylaştık. Afiyet olsun kuşlar. Biraz gaza geldim galiba. Bir şeyler salladım. Bir şey gönderebilir. Olabilir. Onu da ben mi be Yusuf? Aa, ne çabuk kalktın. İçinde miydin? İkizini de al. Lem dört yüz otuz bir, sen orada kal birkaç ay, son sefer yaptığın gibi. Köpek beceren için. Pisliğe bak, aynı noktaya. <laughs> O, o noktada bir şey var. Rüzgar yönü direkt. O yüzden kabızım. Kim bilir neler yedirdi böyle yapmak için. Şu poşette ne var acaba? Aha. Havlama makinesini gönderdi. O kaç?
Bu bok kalırdı fakat havlamıyor. Orada insanlar var. O sen misin havlamıyor diyen. Köpekli cadı geldi havlatmak için. Vav vav vav. Vav vav. Ona bastı düğmeye, bastı düğmeye, frekansa havlatıyor. Hı hı. Gel oğlu gel, oğlu, aa erkekmiş o, oğlu. Al. Gel, al onu götür buradan. <laughs> Tekrar burnumu uzatır uzatmaz. Gel oğlu git, git oğlu götü verecek. <laughs>
Bütün oğlan peşindesin.
Hadi be al onu götü ver. <laughs>
Onun için aldım.
Yok be, düğmeye basan o.
Evet.
Hepsi tiyatro.
O küçük köpek için aldım.
Hepsi tiyatro, hayır. Frekans düğmesine basan o, avlatan o.
Bakma o kadına Yusuf.
Tesadüfen gelmedi oradan.
O kadına bakma.
Hilmi Türkmen'in hayvan gezdirmeyin dediği parktan tesadüfen gelmedi.
Yusuf baksana.
Hı hı.
O küçük köpek için.
Evet, şimdi onu götü verecek.
Ne?
Evde götü verecek onu.
Aa kaçıyor çocukları baksana.
Hı hı.
Yok onlara geçti oğlum Yusuf.
Tesadüfen yine. Manyak adamsın. <laughs> Zırdeli karı var orada. Zırdeli karı var köpekle.
Ya kafa böyle şeyler söyle.
Şu poşeti kaldıracağım.
Yusuf Hangi poşet?
Sus.
Hangi poşet?
Oraya poşet koymuş.
Şimdi köpek gelecek Yusuf.
İşaret olarak.
Yapma ya.
Orada bir manyak var diyor.
Ne yapıyorsun?
Onun için avlıyor. Ben burada oturuyorum, pat damladı. Oraya gittim diye boku bırakma. Orhun.
Bu adam
Bunun da onun da düğmesine bastı. Manyak zırdeli sensin be. Neymiş bunlar? Bira şişeleri değil mi? Bira şişeleri ve paket uyuşturucu paketi. Evet kedicik. Düğmeye bastı değil mi balkondan?
Şu Özdemir kullarınla beraber gelen köpek rahat bırakmıyor be.
Ne oldu Yusuf? Günaydın.
Günaydın. <laughs> Bassana düğmeye, geri gelsin. Düğmeye bas, geri gelsin.
Ne?
Köpek, havlayan köpek.
Yapma.
O Özdemir kullarınla gelip buraya dayatılan. Resmimi çeksene, paylaş. Yine bokunu bulduk orada hayvanının. Bokçu. Bok decali. Bu düğmeye basıp gönderdiğin karı millete orada manyak var burada diyor be. Ha? Ananın arkadaşı değil mi? Manyak olur be ve senin gibi köpekle çiftleşenler. O hasta nakil aracı geldi. Doktor, hastayız. Kısa videoda laf söyledik, hiç kaldıramaz. Milli damat dedik. <laughs> Arşive bakın, hiç şaşmıyor. Milli damat dedim mi Fuat Orhon fırlama. <laughs> Uyumuş <laughs> yersin. Kurban. Yarım saat saydı videoya. üç dakikada durarak. üç dakika daha var, bekle. Yarım saat. <coughs> Ondan sonra video yük işlenemedi dedi, iptal etti. Bilgisayardan yükleyelim. Telefondan değil. Balkonda telefonuyla oynuyordu. Günaydın, yeni kalktım. Günaydın diyor bana. <laughs> Yaptığı pislikten sonra. Bakalım yükleyecek mi burada, yoksa tüm internetimi çökerdi. Perşembe ve pazartesi yaptığı gibi.